Evet, ders sırasında katıldı kedimiz bize.
Evet.
Sınıfın maskotu oldu. Öğrenciler de seviyor. Hem hayvan sevgisini, yani nasıl bir şey olduğunu tatmış oluyorlar.
Bugün biraz nazlı herhalde hocam, değil mi?
Evet, bugün böyle biraz sıkıldı daha doğrusu biraz.
Çekim olunca.
Kediler böyle çok sıkmaya gelemiyorlar. Biraz özgürlüğüne düşkün bir hayvan.
Değil mi?
O yüzden. Ama yani biz memnunuz. Tamam.
Arif abi, kediyi nasıl seviyor musunuz?
Çok seviyoruz.
Bugün size misafir oldu, değil mi?
Evet.
Bir de bakıyorum.
Hocam getireyim konuşayım. Hocam konuşayım mı? Arif bizi görmüyor.
Dur gözükürüm orada. Bu tarafa da bak.
Ya sen de halletseydin bu işi.